Selamünaleyküm. Evet. Şöyle hayvanlara hasıl ziyafeti çektim. Gördüğünüz gibi. Şu taraftakileri de göstereyim size. Bu da yerli ile jersey. Bunlara da verdim. Bunlara beşer kilodan on kilo veriyorum. Ee, öbürkülere daha fazla veriyorum. Onlar artık ne kalırsa yiyorlar. Şimdiden herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Kutlu olsun. Büyük ihtimalle siz bunu bayramda izleyeceksiniz. Şu anda ben Arafe'de çekiyorum bunu. Arefe günündeyiz. Bugün bayram arafesi. Şimdi birkaç bir şey söyleyeceğim. Besiye çekmekle ilgili sürekli yorum alıyorum. Ya işte onları besiye çekemezsin, iki ay kaldı falan filan. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan besiye çekmek değil. Burada önemli olan hayvanları sağlıklı bir şekilde besiye çekmek. Yani besiye midir, işte ne bileyim, e, genetiği değiştirilmiş bitkilerle o hayvanlar besiye çekilmez. Daha doğrusu çekilir ama yani o hayvanın etinden insana yarar gelmez, zarar gelir. Onu söyleyeyim bir kere. Genetiği değiştirilmiş soyadan, genetiği değiştirilmiş mısırdan yapılan yemden hayır gelmez. Ee, genetiği değiştirilmiş hayvandan da hayır gelmez. Şimdi söyleyeyim size, belçika mavisi, şarole, limuzin, bu hayvanlar genetiği oynanmış. Yani e, melezleme haricinde bunların D N A'larıyla, yani genetikleriyle bazı özellikleri, işte ne bileyim boynuzdur, e, daha değişik genleriyle uğraşıp elde ettikleri ırklar.
Bu ırklar, bunların etleri sağlıklı değil. Zaten hayvanlara baktığınız zaman görüyorsunuz her tarafı kas. Yani böyle bir hayvandan nasıl bir sağlık bekleyebilirsiniz ki? Yani etleri sağlıklı. Zaten bu hayvanları kaç yıl ömrü oluyor? dört sene en fazla. En fazla dört sene yaşar bu tarz, yani genetiğiyle oynanmış hayvanlar. Şu görmüş olduğunuz hayvanlar yirmi yıl, yirmi beş yıl yaşıyor yeri geldiği zaman. Dolayısıyla e, hayvan seçiminde, yani daha doğrusu ilk başta siz ne iş yapacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Yani e, insan sağlığını düşürerek mi bu işi yapmak istiyorsunuz, yoksa çok para kazanarak yani bu işi yapmak mı istiyorsunuz? Para kazanmaya kalırsa bu işi besi yemleriyle, işte ne bileyim ee, genetiği değiştirilmiş hayvanlarla çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Ama bunların insanlara olan sağlığını düşündüğünüz zaman e, neler kazanıp neler kaybedeceğinize o şekilde karar verin. Yani e, bir hayvan size zararı da olur, yararı da olur. Yani size şöyle söyleyeyim. Para kazanmanın daha kolay yolları da var. Mesela uyuşturucu da ekebilirsiniz. Yani bundan da çok güzel para kazanırsınız. Bu, bu işi hani zararlı yoldan yapacaksanız değişik yolları da var. Yani aynı şekilde siz bu hayvana e, zararlı bitki yedirdiğiniz zaman, genetiğiyle değiştirilmiş hayvanlar alıp genetiği değiştirilmiş e, bitkileri yedirdiğiniz zaman bu hayvanın etinde zararlı proteinler oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, e, yılan zehri var proteinden oluşan. Yani bir sürü protein çeşidi var. Bunların çoğu zararlı olan proteinler var. Siz bu hayvanlara zararlı olan proteinlerden beslerseniz bu hayvanların eti zararlı olan proteinden bir et olmuş oluyor. Dolayısıyla siz bunu yediğiniz zaman otomatikman sizin de bu zararlı proteinleri aldığınız için vücudunuzda bir sürü sorunlar, hastalıklar meydana geliyor. Anlatmak istediğim tamamen doğal bir e, ürün elde etmek. Yani doğal bir e, besin kaynağından, doğal bir hayvandan, doğal bir et ortaya çıkarmak. Yani siz besiye çekerek e, çok para kazanacağınızı sanıyorsunuz ama burada şöyle söyleyeyim, e, kul hakkına da girmiş oluyorsunuz. Yani birçok insanı zehirleyerek, onun vücudunda yani ilerleyen zamanlarda bir hasara yol açarak bu yaptığınız işin bir de bu boyutu var. Sağlık boyutunu da düşünün. Yani her şey para kazanmak değil. E, doğal olana yönelmemiz gerekiyor. Melezleme yapılan bir ırkta da zaten bu e, simental hayvanlarında genelde melezleme yapılarak yani süt verimini ve e, et verimini arttırıyorlar.
Dolayısıyla bu hayvanlar da bir nesil, iki nesil sonra siz ilk başta ithal olarak getiriyorsunuz bunu dışarıdan. otuz kilo, otuz beş kilo süt alıyorsunuz bu hayvandan. Sonra ne oluyor? Bunun ikinci nesli, üçüncü nesli bundan doğan buzağlar tekrar özüne dönmeye başlıyor. Yani melezlik o şeyini kaybetmeye başlıyor. Dolayısıyla şu anda piyasada yani bu on litre, on beş litre süt veren simenterlerle dolu. Bu hayvanlardan yani aldığınız verimi siz düşünün. Çok yediriyorsunuz. Ha, et bakımından olabilir. Eğer et için yapıyorsanız mesela bunları ben kurbanlık için aldım. Kurbanlık için eti büyük bir ırk, bana büyük hayvan lazımdı. Ee, yedişer kişi pay edileceği için et oranı yüksek olan hayvan kesmek daha mantıklı. Eğer şimdi şu yerli hayvanlardan kesseniz hani üç dört kişi olsa ya da iki üç kişi kesseniz hani bu hayvan belki sizin için olabilir. Ama yani demek istediğim, bu hayvanları süt için bakıyorsanız boşuna bakıyorsunuz. Yani bu hayvanlar, e, melez oldukları için ve sürekli özüne dönmeye çalıştıkları için, yani siz her buzağı aldığınızda nasıl, ne kadar siz bu simenteri, simenterle tohumlasanız bile çıkan, yani bunun özünde ne varsa ona doğru dönmeye başlıyor. Dolayısıyla aldığınız ürün gitgide kalite düşüyor. Ya sürekli dışarıdan ithal getireceksiniz bu hayvanları ya da yerli, e, genetiği bozulmamış hayvanlarla, e, yani melezlenmemiş hayvanlarla bu işi yapacaksınız. Hem A iki süt elde edeceksiniz. Kaliteli, en kaliteli sütü elde edeceksiniz. Hem de en kaliteli eti elde edeceksiniz. İnsanlara zarar olmayacak. Bundan sizin çoluğunuz çocuğunuz da yiyor bu etlerden. Aynı şekilde tavuk etleri de olsun, ne bileyim bir sürü ürünler de şu anda hep genetiği değiştirilen ürünler kullanıyor. Bu da insan sağlığı için zararlı. Zaten görüyorsunuz şu anda A B D'nin halini. Amerika'nın işte yurt dışında yaşayan sürekli hazır gıda. Hazır gıda ile beslendikleri için dolayısıyla, e, vücutlarındaki dirençleri çok zayıf. Yani bir virüsle bile baş edemeyebiliyorlar. Tabii bu bizim aldığımız önlemlerle de alakalı ama dediğim gibi yani eski insanlara baktığınız zaman çok sağlıklı insanlar. Şu anki insanların hem ömür olarak, e, kısalıyor gitgide. altmış senelere yetmiş senelere düşüyor. Bunun sebebi beslendiğimiz gıdalardan kaynaklanıyor. Bu hayvanın siz genetiğini değiştirdiğiniz zaman aynı zamanda insanların genetiğiyle de oynamış oluyorsunuz. Yani insanlardan da bir şeyleri alıp götürüyorsunuz. Onlardan da bir şeyler, e, zararına oluyor. Ne bileyim işte bu hayvanı siz boynuzuyla oynadığınız zaman, boynuzu çıkmasın diye ilaç sürdüğünüz zaman bu hayvan bu boynuzdan vücut ısısını ayarlıyor. Araştırdığınız zaman bunu görürsünüz. on beş dereceye kadar eksi on beş artı on beş, yani, e, mesela boynuzsuz bir hayvan otuz derece sıcaklığa dayanabilecekken bu boynuzlu bir hayvan kırk beş derece, yani on beş derece artı on beş derece eksi. Bu boynuzundaki o, e, dip kısmındaki, e, Yani onun genetiğinde var. Allah bunu o şekilde kodlamış. Siz bunu değiştirdiğiniz zaman bu hayvandan bir şeyler alıp götürüyorsunuz. Bu hayvan sağlıksız bir hayvan olmaya başlıyor. Dediğim gibi yaptığımız işi bilinçli olarak düzgün bir şekilde yapmamız lazım. Ben bu araştırmalara devam ediyorum. Yani elimden geldiği kadar e, araştırıyorum. Gitgide e, böyle size bilgilendirici, aydınlatıcı videolar da atmaya çalışacağım. E, yaptığımız işi yani içimize sindire sindire yapalım. E, yaptığımız işten zevk alalım. Yani ondan az kazanalım ama bereketli olsun. E, kul hakkı yemeyelim. Yani birilerinin e, ne bileyim e, sağlığıyla oynayıp onlara ondan fazla kazanç elde etmeye çalışmak, dediğim gibi yani daha kolay yolları da var. Uyuşturucu ekerek e, daha yüksek meblağlarda daha yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. Yani yakalanmadığınız sürece tabii. Ama dediğim gibi bu bu tür yollara başvurmaya gerek yok. Yani bu işi yapacaksak sağlıklı yoldan yapalım. Bilinçli yoldan yapalım. Öncesi biz ne yapacağız ona karar verelim. Et mi yapacağız, süt mü yapacağız? Ondan sonra ne tür rasyonlar hazırlayacağız? Besi yemi kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız? Kullanmazsak ne tür ürünler elde edebiliriz? Yoncasıydı, fiyiydi, işte ne bileyim arpasıydı, buğdayıydı. Bu tür ürünlerle bunu ne kadar e, besle, yani şöyle diyeyim, bu hayvana, bu hayvan şimdi <laughs> genelde videolarda görüyorum, kuru madde yedirmezseniz hayvan diyor kesinlikle besi aldıramazsınız, süt alamazsınız. Ya bu hayvan bir kere yani otçul bir hayvan. Yani yaratan Rabbim bunu ot yiyip ete çevirsin, süte çevirsin diye yaratmış. Sen bunu işte melezleyerek genetiğiyle değiştirirsen bu hayvan tabii ki de kuru madde yemeden kilo alamaz. Ama sen şimdi bak bir şu doğal yetişen hayvana. Bu hayvanı sen hiç kuru madde vermeden dışarıda, merada ömrünü geçirebilirsin. Hayatını sürdürebilir. Hiçbir yavrusunda da sıkıntı olmaz. Kendisinde de sıkıntı olmaz. Ee, dediğim gibi hem hayvanları sağlığını hem de kendi sağlığımızı düşünüyorsak yani bilinçli bir şekilde tarım yapmalıyız. Bilinçli bir şekilde çiftçilik yapmalıyız. Bilinçli bir şekilde hayvancılık yapmalıyız. Araştırmalıyız öncelikle bir kere. Her şeyi e, yurt dışından görüp de yani hemen bunun zararını, faydasını araştırmadan hemen ya bu işte benim karım için yararlı. Ben hayvana besi yemi yedirsem zaten buğdayın olmuş kilosu iki lira. Besi yeminde hemen hemen ben o fiyat alıyorum. Onun yerine ben besi yemi alırım. Hayvanlara daha iyi yediririm dersen burada kendi zararına olur. Yani hayvan ölümleri artar. Ne bileyim işte dediğim gibi yani insanların sağlığıyla oynamış oluyoruz en basitinden.
O yüzden yaptığımız işi düzgün yapalım. Yani işte dediğiniz gibi e, para kazanamazsınız yönünde belki haklısınız. Ama her şey para kazanmak değil. E, burada önemli olan insan sağlığı, Allah rızası kazanmak. Bunlar daha önemli benim için. Yani yaptığımız işi minnete geçirelim. Emek harcayalım, çalışalım. Karşılığında Allah mutlaka bize bunu kat kat verecektir. İlla bir anda zengin olacağız. Bir anda biz hemen hayvanları besiye çekeceğiz. İşte şu kadar para kazanacağız, bu kadar yapacağız diye bir kanun yok. Bunu dediğim gibi etik olarak yani kendi içimize sindire sindire kendimiz bunu, yani kendin nasıl en kalitelisini, en güzelini yemek istiyorsan insanlara da en kalitelisini, en güzelini temin etmek zorundasın. Tavuk çiftlikleri var. Adam kendisi tavuk yemiyor. O kadar tiskinmiş tavuktan. Yani affedersiniz ne yediği belli değil tavukların. Kendi pisliklerini yediriyorlar. İşte ne bileyim şey yapıyorlar. Yani dediğim gibi bu işe biraz daha saygımız olsun. Kendimize saygımız olsun önce ilk başta. Yani dediğim gibi bu işi para için yapıyor, para için mi yapıyoruz yoksa ee, yani kendimiz için mi? Yani böyle helalinden kazanıp helal rızık sağlayıp ailemizin geçimini sağlamak için mi yapıyoruz? Yoksa bir anda zengin olup köşeyi dönüp zevk-ü sefa içinde yaşamak için mi yapıyoruz? Ona bir öncelikle ona bir karar verelim. Bunu ne amaçla yapıyoruz? Ne için yapıyoruz? Buna bir karar verdikten sonra adımımızı o şekilde atalım. Ona göre yaşayalım. Tekrardan herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Allah daha nice nice Ramazanlara ermeyi bize nasip eylesin. Ee, yaptığımız ibadetleri, Ramazan'da okumuş olduğumuz Kur'anları, kılmış olduğumuz namazları, kılmış olduğumuz teravihleri hakkımızda hayırlı eylesin. Bunları kabul eylesin. Bizi cennette cemallarını temaşa eden bahtiyar kullarından eylesin. Ee, söylenecek çok şey var. Daha uzun uzun konuşabiliriz. Ama dediğim gibi yani ilerleyen zamanda daha e, vaktimiz bol. Bunu beraber e, tecrübe ederek, deneyimleyerek ben bu işe daha Ocak ayında karar verdim. Şubat ayında, Ocak ayının sonunda işletme numaramı aldım. Daha yeni başladım. Şu an araştırma safhasındayım. Gitgide kendimi geliştiriyorum. Ee, buradan da belki size faydam dokunur. Farkında olmadan. Ee, dolayısıyla dediğim gibi yani para kazanmak istiyorsak e, her türlü kazanırız. Yani işin helalini haramını düşünmeyeceksek e, o kazandığımız paranın bize bir faydası da olmaz. Bize bir kârı da olmaz. Rahmet olmaz. Bereket olmaz.
Kusura bakmayın, başınızı ağrıttım böyle <laughs> bayram bayram. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Son olarak e, Zilzal suresi var. Orada son iki ayeti var. Çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Sizin de belki hoşunuza gider. Ee, orada diyor ki e, kim zerre kadar hayır işlerse mükafatını görecektir. Kim zerre kadar şer işlerse onun mükafatını görecektir. Bunu göz önünde bulunduralım. Yani bu işi yaparken sen zerre kadar şer işliyorsan bunun mükafatını göreceksin. Zerre kadar da hayır işliyorsan bunun mükafatını göreceksin. Bunu Allah söylüyor. Nerede söylüyor? İşte bakın bu surede söylüyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu esqâleha ve gâlel insânu mâ leha yevmeizin tuhaddisu akhbâraha bi enne rabbeke evhâ leha yevmeizin yesturun nâsu eştâten liyurav a'mâlahum femen ya'mel miskâle zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskâle zerratin şerran yarah. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.